lüfer Belediyesi'nin mahalle komitelerine çok pozitif bir yaklaşımı var. Bu bağlamda da özellikle belediye birimlerinin ilgili müdürlerini hatta belediye'nin üst düzey yöneticilerini başkan yardımcılarını mahalle komiteleri bazında bilgilendiriyorlar onlarla sıcak ilişki kurmasını sağlıyorlar herhangi bir olumsuzluk söz konusu olduğunda orada bir sorun yaşandığı görüldüğünde, ilgili birimle iletişim kurarak o sorunun giderilmesine yönelik bir çaba içinde olunuyor. Bu bağlamda da iletilen sorunların çözümü noktasında hızlı hareket etmek mümkün oluyor.